Sacit Onan'la birçok yerde eğitim verdik. Benim hocam değildi. Fakat çok sevdiğim bir insandı. Kendisinden çok şey de öğrendim. Şiirden sonra ruhuna bir El-Fatiha diyelim. İnşallah mekanı cennettir. Ferman Karaçam'ın kaleme almış olduğu bir şiirdir bu. Acı şiiri. Sacit Onan gibi okuyabilir miyim bilmiyorum. Çünkü onun kendine has bir üslubu, tarzı vardı. Dilimin döndüğünce okumaya gayret edeceğim. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seni de vururlar bir gün ey acı. Uçuşup durduğun kanatlarından sazın, sözün, türkülerin tükenir. Ellerin koynunda kala kalırsın. Şakaklarına kar yağıyor bilesin ey acı. Gül açan yüzlerimizde göğeriyor rengin senin de. Biz seni ta eskiden tanırız. Hani göğüslerimize taş olur inerdin. Avuçlarımızda Hira Dağı'ydın. Alakların tam yerine ayarlanmış yelelerinde Akdeniz rüzgarlarına karışan sendin. Biliyorum, hiçbir tarih yazmayacak ve bir sır gibi kalacak yakılan kitaplarda göbek bağı anasından henüz çözülmemiş bebelerimize mitralyözlerin Washington'dan ayarlandığını. Seni de yakarlar bir gün ey acı. Bir tapduk kul gözlerinden vurursa parmakların eğri ağaç tutmaz, çığlıkların çağlar aşar duymazsın. Ve ben biliyorum örümceği, mağarayı, güvercini, asayı ve İbrahim'in baltasını biliyorum.
Nereden başladı bu kesik dans? Ve bu dansa karşı afyonlanmış hecim yüzlü insanlar kim? Kim kimin yanında, kim kimin karşısında? Meclis kürsüsünden konuşan bu adam kim? Üsküdar Kız Lisesi'nde okuyan genç kız çantasında kimin fotoğrafını taşıyor? Kadıköy vapurunda sigara tüttüren delikanlılar neden gülüyorlar ki? Seni de vururlar bir gün, ey acı. Filistin'de sapan taşlı çocuklar, dalın, kolun, fidelerin budanır, kuru bir kütükle kala kalırsın. Öyle bakmayın balkonlarınızdan. Fırat Nehri ayrılık çıbarına tutuldu. Damarlarımızı yırtıyor. Tuna Nehri onulmaz boşnak sızıları pompalıyor yüreğimize. Plevne türküleri ağıtlara dönüşürken Çeçenya'da yiğitler inancın, emeğin ve aşkın kılcal damarlarına ulanıp sustular. Ve ne Bağdat'tan, ne Şam'dan, ne Mekke'den, ne Diyarbakır'dan, ne İstanbul'dan, ne Buhara'dan bunca telefon direğine rağmen kimse kimseyi duymuyor. Seni de vururlar bir gün, ey acı. Halepçe'de soldurulmuş bir gül gibi bu sevdaya düşsen sen de yanarsın suskun, sıcak, uzun yaz geceleri. Ve siz, ey analar, hani siz gecelerinizi böler, çocuklarınıza ninniler söylerdiniz. Hani siz fatihler doğururdunuz. Gelin kızların giysileri kirletildi. Çocuklar hep yetim kaldı. Elem yecidke yetimen feava. Ve ben biliyorum, ben biliyorum. İstanbul'un, Bağdat'ın, Diyarbakır'ın, Mekke'nin, Buhara'nın birbirine nasıl bağlandığını, nasıl çözüldüğünü. Sonra ey insan, ey insanlık, ayağa kalk.
Kolları ve bacakları budanmış delikanlıları, boyunları gövdelerinden ayrılmış insanları, gözleri uyur gibi kapanmış kan pıhtıları içindeki bu çocukları gelişmiş laboratuvarlarınızda dikkatle inceleyin ve bir gün bu dünya gül bahçesine dönecek. Bunu böyle bilin ve unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Rahmetli Sacit Orhan'ı da rahmetle analım, ruhuna bir Fatiha okuyalım. İnşallah mekanı cennet olur.